Duştan çıktıktan sonra saç havlusuyla vücudumu kurularım. Bornoz veya vücut havlusuyla saçımı kurularım.
Evet.
Delidir, yakalayın! Deli!
Ne sıkıntınız var, ne derdiniz var, ne probleminiz var hepsini.
Ben sizin sıkıntılarınızı
Ben şu anda dönüp 10 sene önce yaptığım bir şeyi, bir yalanı anlattığım zaman o bir eğlenceli. Ya ne adamsın oğlum ya.
Ulan ne dobra adamsın.
Bu da bulaşıcı bu arada. Mesela annem sınıfta anlatıyor. Bir tanesi esnediği zaman annem de esniyormuş. Oradan biri esniyor, annem de esniyor. Annem esnedikten sonra bütün sınıf komple esniyormuş.
Evet.
Hepinize merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir ve keyfinizi kaçırmayız diyoruz.
Kaçırmayız diyoruz.
Nasıl diyoruz?
<laughs> Kaçırmayız.
Kaçırmayız diyoruz. Bugünkü videomuzda, bugünkü bölümümüzde ilk videomuz olan en saçma soruların ikinci bölümü olacak. Dolayısıyla karşımızda yine saçma sapan sorular var. Tabii aralarına ben 2-3 tane saçma olmayan ama hoşuma giden sorulardan ekledim. Hani bizle alakalı, bizi de biraz tanımanız amacıyla alakalı sorular da ekledim aralarına. Çok da fazla lafı uzatmayalım. İsterseniz sorulara geçelim.
Evet.
Birinci sorumuz.
Geçelim.
Bugüne kadar duyduğun en ilginç isim neydi?
Memiş.
Memiş.
Memiş. <laughs> Evet.
İsim anlamı neymiş onun?
Memiş. Meme. Memecikler. <laughs> Sanırım öyledir yani. Başka bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Memiş. Memiş isminin anlamını bilenler yorumlarda belirtebilir bu arada.
Senin?
Benim de ne biliyor musun? Benim Timuçin. Bana her zaman böyle bir şey gelmiştir. Böyle sıcak gelmiştir Timuçin ismi. Bunu ortaokulda falan da yani şey gelmiştir yani böyle arkadaşlarla ortaokulda falan bunun muhabbetini çok yapmışızdır.
Sıcak derken?
Oğlumun adını Timuçin koyacağım diye çok makarasını yapmışımdır. Şey geliyor yani garip ya Timuçin yani.
Bence normal bir isim.
Timuçin. Bak böyle peş peşe de böyle Timuçin, Timuçin, Timuçin tuhaf oluyor yani. Timuçin bana garip gelmiştir. Hani anlamı falan değil yani. Hiç duymadım öyle biriyle daha tanışmadım. Yani duymadım derken tanışmadım ama öyle gelmiş bende yani Timuçin ismi. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Sonsuza kadar yaşayabilseydin ne yapardın?
Yani klişe olacak ama çoğu insanın istediği şeyi isterdim. Dünyayı gezmek isterdim ama böyle girilmedik delik bırakmazdım yani. Bir de bir noktadan sonra zaten elbet zengin olursun diye düşünüyorum.
O nokta inşallah yakın bir zamanda gelir. Ben de dünyayı gezmek isterdim tabii. Önce ya şu an bir anda soru gelince bilemedim ya ne diyeceğimi. Ben de büyük ihtimal beraber gezerdik ya. Üçüncü sorumuza geçelim hemen. Hiç ünlü biriyle tanıştın mı? Ünlü derken ne kadar ünlü çok önemli değil orası.
Metin Türkcan'la tanışma değil de öyle merhaba, iyi akşamlar, fotoğraf çekebilir miyiz?
Kendince ünlü. Yani bir
Miş miş.
Amına koyayım şu lafı söyle.
karşılaşmışlığımız var Metin Türkcan'la. Bayağı aslında ben karşılaştım bu arada.
Ya sen İstanbul'da okuduğun için
Ben hani İstanbul'da tabii mutlaka denk geliyor yani ben orada 7-8 sene yaşadım, orada okudum vesaire. Dolayısıyla ben çok fazla karşılaştım. Garip tepkiler de aldım.
ama tanışmışlığınız var mı diye soruyor ama.
Ya tanışma hani bir merhaba Merhabalaşma, ufak bir sohbet. Bir videoda bunu detaylıca.
Ha Ezgi Mola'yla karşılaşmıştık. Çok tatlı bir kadındı.
Onunla aslında karşılaşmış gibi yaptık.
Beraber karşılaştık aslında.
Hani biz karşılaştırdık yani kendimizi. Onun nerede olduğunu, o dizinin setini falan biz biliyorduk zaten daha öncesinde.
Ama zaten oralardaydık yani. Aa şurada da Masumlar Apartmanı çekiliyor deyip geçtik, o gün olduğunu bilmiyorduk mesela.
Yani evet. Tatlı bir kadın bu arada. Ben de çok severim kendisini.
Evet, çok tatlı.
Geçelim diğer sorumuza. Sahip olduğun en garip alışkanlığın nedir? Kötü veya iyi değil. Hani kötü diye algılanır genelde.
Yani bence en garip kendimde gördüğüm şey, bir elim ıslandıysa diğer elim de kesinlikle ıslanmak zorunda.
Kötü değil, garip.
<laughs> Yani mesela bu elim ıslandı, bu elim kuru. Halbuki bu elimi de bir 10 saniye sonra havluya sileceğim, kuruyacak. Ama hayır, ben diğer elimi de ıslatıyorum, ikisini birden kurutuyorum. Yani kuruluyorum.
Bende de bu tam tersi bu arada. Benim bir elim ıslanmak zorundaysa ben ıslanmayı sevmem. Zorunda dişimi fırçaladım. Şimdi fırçayı temizleyeceğim. Zorunda ıslandı o elim. Öbürünü hiç ıslatmam. Böyle fırçayı böyle şu elimle ucundan tutarım.
<laughs> Ben asla çok rahatsız olurum.
Şöyle şöyle temizlerim. Koyarım oraya asla. <coughs> Sonra da giderim bu elimle bunu tık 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 kurular geçerim. Bende de şöyle bir şey var bu arada. Duştan çıktıktan sonra saç havlusuyla vücudumu kurularım. Bornoz veya vücut havlusuyla saçımı kurularım.
Evet.
Delidir, yakalayın! Deli!
Bunun sebebi de saç havlusu, normal bir saç havlusu benim saçıma yetmediği için saçımı tam olarak kapatamayıp ucundan bir 15 santim kadar saçım dışarı çıktığı için, o kurulanmadığı için o kısım
Aslında saçını şöyle kıvırıp böyle alabilirsin.
direkt vücut havlusunu saçıma dolarım.
Evet.
Saç havlusuyla da hızlı bir şekilde vücudumu kurularım. Çünkü bornozu vesaire o ıslak beklemeyi kendi kuruyacak sevmem, hoşlanmam. Hemen üstüm başımı giyip bu arada saçımı da vücut havlusu kalın, büyük, geniş, hızlı bir şekilde kurutuyor. Nemini falan alıyor. Böyle bir garip bir alışkanlığım var. Daha mutlaka vardır da. Geçelim bir diğer soruya. Ailene söylediğin en büyük yalan neydi?
Türkiye'de doğup büyüyen tüm kızlar eminim erkeklere kıyasla çok daha fazla yalan söylemiştir ailelerine diye düşünüyorum. Yani çok var da tabii şimdi söyleyemem yani. Anneciğim babacığım siz de izliyorsunuz. <laughs>
Ben abi çok yalan söyledim. Ben vallahi çok yalan söyledim. Yani bunların hepsinden de haberdardırlar zaten. Çünkü ben çok fazla saklayabilen bir insan değilim. Ben o yalanı vakti geçtikten sonra söylemem lazım. Çünkü eğlenceli bir hale geliyor bir noktadan sonra. Yani ben şu anda dönüp 10 sene önce yaptığım bir şeyi, bir yalanı anlattığım zaman o bir eğlenceli.
Evet.
Ya ne adamsın oğlum ya
Ulan ne dobra adamsın ama.
falan filan gibi bir muhabbete döndüğü için ben çok saklamayı sevmem. Çok fazla yalan söyledim. Hani bunları da detaylıca aslında Yalanlar serisinin ikinci videosu gelirse orada anlatabiliriz.
Ama şu an en büyük yalan diyor zaten. Şu an söylediğin en büyük yalanı soruyor yani.
Ya en büyüğü nedir? Annemin çok büyük ultra bir motosiklet korkusu vardı. Dolayısıyla ben ona
Burak'ta da bir o kadar motosiklet tutkusu var.
sevdası var, tutkusu var. Hani ben ondan gizli iki tane motosiklet aldım. Sınırsız, sayısız fazla motosiklet kiraladım. Hız yaptığım oldu. Hız tutkunu değilim ama bir deniyorsun onu çünkü kullandığın zaman onu bir kere olsun zorlamak, görmek istiyorsun falan filan. Anneme bunun söylemeden almıştım.
Almayalım.
Aslında bu yalan değil, habersiz yapmıştım. Sonra zaten anneme söylediğimin ikinci günü çalındı motosiklet. Böyle de bir durum var. Onu daha çok araştırmadım. Ona bir bakacağım. Bir bağlantı olabilir, bilmiyorum.
Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir günlüğüne tanrı olsanız değiştirmek istediğiniz şeyler nelerdir?
Ben adalet kesinlikle.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, <laughs> adalet. Adalet yani. Birinin ultra zengin olup belki de bir ülkeye yetecek kadar parası varken işte insanların açlıktan ölmesi,
Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor.
dışarıda sokaklarda yatması falan, bunları kesinlikle çözmek isterdim. Bir de işte küresel ısınma vesaire falan.
Yani ben de güncel konulardan bahsedecek olursak ne sıkıntınız var, ne derdiniz var, ne probleminiz var hepsini
Ben sizin sıkıntılarınızı
yorumlarda yazın. Ben o gün geldiğinde onların hepsini çözeceğim. Öncelikle güncel bütün Ha?
<laughs> O gün gelir mi?
Olursa yani sorun o ya. Küresel problemleri tamamıyla kaldıracağım. Kendime de bol bol şans pompalayacağım.
Sanki şey, sanki şey Mayıs'ta seçime girecek, katılacak aday olarak.
Bol bol şans pompalayacağım. Yani dünyanın en şanslı insanı kendimi yapacağım. Hiçbirinizi de zor bir durumda bırakmayacağım. Bunu halledeceğim.
Oy verebilirsiniz buna.
Bunu halledeceğim. Geçelim bir sonraki sorumuza. Neden sınavlarda 4 yanlış bir doğruyu götürür şeklinde bir uygulama var. Fakat bir de ödüllendirircesine 4 doğru da bir doğru bizden gibi bir sistem yok.
Yani bence olabilir. Bana göre sınav sistemleri komple zaten yanlış ve saçma.
O ayrı bir konu. Onu hiç karıştırma. O bambaşka bir konu. 4 yanlış sistemi tabii götten atmayı engelleme amaçlı kurulmuş bir sistem tabii. İyi de bir sistem yani, sonuçta sayısal loto oynamıyoruz yani. Bir geleceğin, hayatın söz konusu tabii. Ülke şartlarında düşünmeyelim bunu, genel anlamda düşünelim. Bir geleceğin söz konusu. Ama 4 doğrunun da bir doğru hediye etmesi durumunda da sanki bir götten atmaya müsaade etme hani gibi bir durum olduğu için bence bu yüzden yok.
<laughs> Olabilir.
Geçelim sonraki sorumuza. Dükkanını kapatıp giden bir esnaf 10 dakika sonra döneceğim yazısını yazar. Biz nereden bilelim onun ne zaman gittiğini, kaç dakikadır, kaç saattir olmadığını demiş.
İşte o yani gelen kişiye hani çok beklemeyeceğini hissettirmek için 10 dakika sonra geliyorum.
Ne olabilir? Bu şöyle bir metot geliştirebiliriz buna karşı. Yani gideriz dükkanın önüne. Eğer ki dükkan sahibi esnafı tanımıyorsak bir dakika onun bir uzaklaşma payını düşünürüz. Şimdi tanıyorsak bir bakarız.
Tanıyorsa.
Yoksa etrafta görmüyorsak bir dakikalık bir dükkandan uzaklaşma payı dersek 9 dakika tutarız. Totalde 10 dakika olduğunda hala gelmemişse gidebiliriz yani. Bence buna böyle bir metot üretip çözebiliriz bu sorunu diye düşünüyorum. 2 dakikada bir telefon görüşmesi yapabiliriz.
Ben şahsen hiç beklemem. Yani çok böyle aşırı önemliyse eğer beklerim.
Ben beklerim abi. Neden ilanlarda doktordan temiz araba şeklinde yazılır? Hipokrat yeminlerinde arabamı temiz kullanacağım şeklinde bir madde var mıdır?
Yani evet, çok doğru. <laughs> Çok saçma. Öğretmenden yazıyorlar. Doktordan yazıyorlar.
Ev konusunda da böyle bu arada.
İşte kadından yazıyorlar mesela.
Yani mesela
Mesela memura kiraya veriyorum evimi diyor. Bizim başımıza geldi.
bayan kiracı isteyen ev sahipleri, ne bileyim, bayandan temiz kullanılmış araç.
<laughs> Bayan değil, kadın.
Ya öyle yazıyorlar. Kadın yazmıyorlar, bayan yazıyorlar ya.
Ha, öyle yazıyorlar. <laughs> Evet.
Dolayısıyla diyorum onu.
Birden sinirlendim.
Yani ama bana sorarsan arabayı bence erkekler daha temiz bakar arabalarına.
Evet, erkeklerin gerçekten arabalarına karşı ayrı bir, bence çoğu erkeğin yani Şeyi var, düşkünlüğü var.
Ben dahil değil, ben çok pis bakarım. Yani çünkü tanıdığım insanlar var. Kız arkadaşı saçını şöyle arabanın içine atmış diye arabadan indirilen, galoşlarla falan arabaya bindirilen var yani.
Oha yani.
Yok ciddi anlamda var ya böyle. Ben değilim bu arada. Ben bu gruba asla dahil değilim. Doktordan olmasının sebebi de işte bir güven muhabbeti. Doktordan hani bir güven.
Doktor yalan söylemez.
Hani doktor yalan söylemez değil de şey doktor adam yani.
<laughs> Temiz verir falan yani.
Doktor yalan söylemez herhalde.
<laughs> Aynı şekilde.
<laughs> Güven meselesi. En sevdiğin ve sevmediğin özelliğin.
Benim en sevmediğim özelliklerim daha çok. O yüzden bir tanesini söyleyebilirim direkt. Karamsarlığım yani. Sevdiğim de sosyal bir insan olmam. Yani girdiğim ortama kolay ayak uydurabilirim.
Ben mi düşüneyim? En sevdiğim ve sevmediğim özelliğim. Sevmediğim özelliğim çok net aslında. Sevmediğim özelliğimi bir yandan seviyorum da mantığımın duygularımı bastırabilmesi. Bu yani sürekli olarak mantık çerçevesinde hareket etmek istemem ve etmem.
Evet. Çözüm, her adımımı mantıklı atar.
Yani dolayısıyla bu aslında çok da iyi bir şey mi bilmiyorum. Duygusal insanlar için böyle olmak iyi bir şeydir mutlaka, senin için de aynı şekilde.
Evet.
Ama böyle olan insanlar için de bir arada kalma var. En azından eşit.
Ya işte ortalama yani şey ortalama derken ayarında olması lazım kesin.
Yani ayarında olsun istersin en azından. Bende de öyle bir durum söz konusu. Hani o yüzden bunu kötü yanım olarak <laughs> söyleyebilirim. İyi yanımı da mantıkla hareket etmek var tabii. <laughs> Mantık dahilinde, mantık çerçevesinde akıllı, yetenekli, kabiliyetli ve tabii ki de birazcık yakışıklı olmam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ve tabii ki akıllı, güzel bir eşe sahip olmam. Nasıl ama? Nasıl ama? Geçelim bir sonraki sorumuza. Kıyametin kopmasına saatler kaldığını öğreniyorsun. Son gününü nasıl geçirirsin? Bunu nasıl öğreniyorsun onu sorma ama. Onu ben de bilmiyorum. Bunu öğrendin.
Tamam öğrendim bir şekilde.
Sabah 7'de uyandın. Gayet normal bir pazartesi sabahı işe gideceksin.
Ay, sendromlu.
Sabah 7'de alarm çalmaya başladı ama alarmın ismi değişmiş. Bugün kıyamet kopacak. Son 24 saat ne yaparsın?
Ya önce böyle büyük bir yer kiralarım işte şey gibi basket salonu gibi böyle büyük salon. Ondan sonra <laughs> hayır be.
Herkese küfür edip çıkar mısın? Ne yaparsın?
Bütün <laughs> bütün sevdiklerimi toplarım.
Helallik mi alırsın hepsini?
Evet bir helallik de alırım zaten. Bütün herkesi sevdiklerim değil sadece tanıdığım herkesi toplamak isterim yani oraya. Tabii nasıl toplarım bilmem yani orasını.
Herkes aynı mesajı aldı zaten.
İnsanlar niye benimle gelsin? Belki
Yok yok, herkes aynı mesajı aldı. Şimdi iletişime geçti. Yani gelecekler anne baba işte.
anne babadan bahsetmiyorum. Bütün hayatıma girmiş çıkmış herkesten bahsediyorum.
Orada sıkıntı çıkar ama. O gün kıyametten beter olabilir bu arada.
<laughs>
Girmiş çıkmış çıkarsa sıkıntı çıkar yani. O kıyametten harbi beter olur. Beklemeyiz yani kıyamet.
Tam topladım. İşte herkesle helalleşirim vesaire falan. Vakit geçiririm. Ondan sonra işte ibadet falan ederdik muhtemelen.
Cemaat yaparsın.
Cemaat yapardık aynen. Sen ne yapardın?
Bu şekilde geçirirsin.
Evet.
Ne yapayım yani? Çünkü çok az bir zaman bir gün. Bir hafta falan olsa ne bileyim zaten kıyamet kopacak derdim. Bankalardan kredi çekerdim, gezerdim falan yani.
Yani bir haftada da kredi çıkmaz ama sanki çıkar mı?
Yüksek miktar çıkmazdı.
Ben ne yapardım diye düşünecek olursam ne yapardım? Başka benim de bir şey aklıma gelmiyor. Yani büyük bir ihtimalle bir araya gelirdik. Hep beraber. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Geçelim bir sonraki sorumuza. İlaçlar neremizin ağrıdığını nereden biliyor?
Bilmiyor zaten. Çünkü uyuşturucu gibi bir etki yapıyor yani. Bütün vücuda yapıyor aslında. Ama neren ağrıyorsa oran tabii ki de hissetmiyorsun yani.
Bir kısa video vardı bununla ilgili, hani vücuda ağrı kesici giriş yapıyor. İşte selamünaleyküm. Nerede sıkıntı vardı? Ya şuradaydı galiba falan. Ya büyük bir ihtimalle bu görev paylaşımı yapılıyor zaten vücutta. Herkesin her organın bir görevi var. Aynı bir kurumsal hayattaki gibi işte satın alma bilmem ne, işte müşteri temsilcisi vesaire. Onun da onun görevini yapan da biri var.
Evet.
Hani ilaç girdiğinde selamünaleyküm.
Çok yine ütopik bir.
Bir selam veriyor, giriş yapıyor, gösteriliyor, gidiyor, etkiliyor, gidiyor, çıkıyor, gidiyor yani.
Aynen.
Büyük bir ihtimal böyle bir şey. Değil tabii ki de. Bilene sorun bunu diyelim. Geçelim sonraki sorumuza. Neden kendimizi gıdıklayamıyoruz? Son sorumuz.
Bunu hiç bilmiyorum gerçekten neden gıdıklayamıyoruz acaba?
Hiç denedin mi kendini gıdıklamayı?
Denedim tabii.
Ben de çok denedim bu arada. Hiçbir yerimden gıdıklanmıyorum, bir yer hariç. Ya oraya benim bir şeyim var. Yani bir üflese ölürüm gülmekten. Ya. Ayağımın altı ya, ayağımın altı.
Söyleyeceksin.
Yani böyle bir üflesin oraya. Gülmekten ölürüm ya. Ben az önce videodan önce de bu soruyu gördüm de bir denedim hatta <laughs> olacak mı diye. Vallahi oluyor. Yani gıdıklar güdükler gülerim. Sabaha kadar gülerim. Böyle de bir şey var.
<laughs> Çok ilginç.
Garip öyle bir özellik. Başka hiçbir yerden gıdıklanmıyorum onu. Evet dostlar, sorularımız bu şekildeydi. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.